Hayya! Emre Erbaş, Salih Yurdagül. Ha.
Beydalın imanım satır dökülmekte hatır kanı katır kalır hip hop hoca hip hop drama hatırlatır.
Hatır kanı hatırlatır.
Sayın bayım rakip olma Emre ve sus hatırlatır. Hayıflanın bence artık sikte bırakın dudak payım.
Dudak payı.
Melankodan medet umma rapleriniz hep muamma.
Muamma.
Dodakların varisim dinledikçe tur atla ve usanma. Çaba göster güleceksin kanınca, kalınca tek dersinden bıçak köte batınca.
Kanınca.
Kalem oktav seyretmekle beat kulakta dans edince, dönence vakti geldiğinde kelimeler aksedince.
Dans edince.
Orada kaldım orada olacağım öfkelendim düşündükçe, pil biter susar rapim hep beraber rahat edince. Yar edindim rap oğlum yalamalarda rap oldu.
Rapper oldu.
Erbaş taarruz ederse abileriniz yalan olur. Kan dökersem ayıp olur zorlamayın beni moruk ya da fark etmez ben çobansam siz ise koyun.
Zorlamayın beni. Siz ise koyun.
Bir pancımla geldim işte, sen çeteni toplarsın. Kepi takarsın ancak rap sen bir bok anlamazsın. Yazmak için dörtlenip de servetini harcarsın. Bırak bu işleri dostum ve sonunda sen ağlarsın. Hip hop'u mani sanma moruk, ben yurda gülsen de sokuk. Önce dinlemeyi öğren ve sonra gel yap yorum. Rhyme'larımla ben maçanda, bu pancım hisset kıçında. Fanlarında tatmin olacak eminim bu rap sonunda. Zenci değilsin moruk, sen Michael Jackson çakması. Punch elimde bir kılıç, ben de cellatınım. Bak nasıl kalmasın önündeki yıllardır askıda rap. Sen anlat dediğin dayakları, aşkı da unutma. Aklı icra etmek kadar saçma senden rap beklemek. Benim yaptığım bir sanat, seninse hep pineklemek. Ruhun evet satılık olmuş senin orospu bedenine. Yazmak için geç karşıma, önce flow'u al eline. Rap yemediğim bir bak ve sen sanki kralsın. Anlamazsın sen senfoniyi kulaklarında canlansın. Yazdıklarım boş değil ki, beyin olsa anlarsın. Sen de beyin olsa bize trackler de atmazdın.